C B A Akademi'nin siz değerli öğrencilerimize sağladığı çok önemli diğer bir fayda da yıl boyu derslerde kullanacağınız K P S S ders takip notlarınızın ve akademik Ö A B T notlarınızın ücretsiz kargo ile evinize gönderilmesidir. Tüm K P S S ve Ö A B T kaynaklarımız duayen kadromuz tarafından kurslarımıza kayıtlı öğrencilerimiz için özel olarak hazırlanmakta. Yıl boyu derslerde anlatılan konular, ders ekranında yer alan slide, sunum ve bilgiler ders notlarının içinde bulunmaktadır. Bu notlar sayesinde ekranda anlatılan bilgilerin birebir aynısı notlarda olduğu için dersleri daha rahat takip edebilecek ve hocalarımızın derslerde söylediği ek bilgileri notlar üzerine yazabilecek ve dersler bittikten sonra tekrarınızı bu notlarla çok rahat yapabileceksiniz. Gerçekten de C B A Akademi derslerinde üzeri doldurulmuş olan ders takip notları öğrencilerimizin ders tekrarlarında ve sınava yakın zamanda konuları unutmamalarında en büyük yardımcıları olmaktadır. yedi yıldır öğrencilerimize ders takip notlarını ücretsiz kargoyla gönderiyoruz. iki bin yirmi üç yılında on binden fazla öğrencimize yüz elli binden fazla kitap ve akademik Ö A B T notumuzu ücretsiz kargoyla gönderdik. Tüm ders notlarımız her sene sınavdan sonra güncellenmekte ve yeni sezon dersleri başlamadan bir hafta önce ücretsiz kargoyla öğrencilerimize gönderilmektedir. Sezon dersleri başladıktan sonra yıl içinde kaydolduğunuzda ise ders notlarınız bir ila üç iş günü içerisinde kargoya verilmektedir. Bu K P S S ders takip notlarımızın ve akademik kaynaklara göre hazırlanmış olan Ö A B T notlarımızın dışarıya satışı yoktur. Yani sadece kurslarımıza kayıtlı öğrencilerimize özeldir. Ayrıca Titanyum K P S S kurslarımıza kayıtlı öğrencilerimize ders takip notlarımızın yanında K P S S'de en çok soru tutturan kaynaklar olan pusula kitapları da ücretsiz kargoyla gönderiyoruz.